Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni çıkan bir airdrop'u tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar, OneInch token'ın yaptığı bir airdrop. Bu airdrop'ta katılan herkese 10 tane OneInch hediye ediliyor. OneInch'in fiyatına bakalım beraber. Bir OneInch yaklaşık 2.65 USD, yani Amerikan doları. 10 tane ise yaklaşık 25 dolar tekabül etmektedir. 25 dolar da yaklaşık 170 lira para etmektedir. Arkadaşlar girdikten sonra ben kayıt olduğum için bir daha giriş yapamıyorum. Arkadaşlar vereceğim linke tıklayarak ilk önce ERC20 tabanlı cüzdanınızda, yani Trust Wallet'teki Ethereum adresinizi yapıştırıyorsunuz. Size bir yer verecek, oraya yapıştırıyorsunuz. Girdikten sonra size e-posta ve şifre soracak. E-posta olarak kullandığınız bir e-posta olsa iyi olur çünkü doğrulama gönderiyor. E-postanızı doğruladıktan sonra giriş yapıyorsunuz. Sadece bu kadar, işiniz bu kadar. Aşağıya doğru indiğinizde ise tokenların dağıtılma süresi yaklaşık 21 gün. 21 gün içinde tokenlarınız hesabınıza yatacaktır. Arkadaşlar kaçırmayın derim. Çok güzel bir sistem. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Herkese iyi günler. Bol kazançlar dilerim.